Herkese haddini bildireceklerdi ve böyle bir göz kırptı. Yani insan düşmanına yapmaz bunu. Neden? Para için. Abi kardeş arasında bayağı bir gerilim yaşandı. Aslında en temel motivasyonu kıskançlık. Acaba Ayşe işte Adem'i yakaladı mı? Ama Bulgari Bayram ve Kartal açıkça polisin hedefinde. Yani bu adamın bu adama dönüşmesi gerçekten bizim için büyük bir şok oldu. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün konumuz Kalpazan. Kalpazan'ın başladığından beri en konuşmayı beklediğimiz bölümüydü bu bölüm. Çünkü Adem'in dönüşümünü net bir şekilde bu bölüm izledik. Bakalım neler olmuştu? Hemen son bölümü masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu bölüm Adem'in daha böyle sert, daha kötücül, böyle herkese haddini bildirecek o karakterine olan dönüşümünü biz net bir şekilde gördük. Adem resmen kötü yüzünü bize böyle gösterdi ve böyle bir göz kırptı izleyiciye bu bölümde. Şimdi en son neler olmuştu? Artık Adem o kadar doldu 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 taştı ki kendi canını kıyma noktasına gelmişti. Çünkü Bayram'ı ortadan kaldıramıyor, ailesini kaybetmekle yüz yüze gelmişti ve Mesut'u öldürdüğünü sandığı silahla kendini vurmuştu. İşte olayın da patladığı nokta burası oldu zaten. Çünkü silah kuru sıkı olduğu için Adem'e tabii hiçbir şey olmadı. Ve Adem dedi ki aa ben niye ölmedim? Kartal da her şeyi itiraf etmek zorunda kaldı. Aslında Mesut'un ölmediğini, o gömdükleri şeyin kasaptan aldığı bir et olduğunu, hatta altınları çaldıran kişinin de kendisi olduğunu Kartal itiraf etti ve ipler koptu. Adem'in gözü döndü. İlk yaptığı şey tabii ki ne oldu? Kartal'a saldırmak oldu ki Kartal da hak etti. Yani insan düşmanına yapmaz bunu ki Kartal abisine yaptı. Neden? Para için. Her ne kadar bunu işte sen daha güçlü bir insan ol diye yaptım dese de arada Kartal, aslında olay şu: abisini para basmaya ikna etmek için yaptı ve Adem de bunu biliyor yani. Buradaki kilit noktamız para ama zaten dizide bunu göstermek istiyor. Paranın insanı nasıl değiştirdiğini. Abi kardeş arasında baya bir gerilim yaşandı. Hatta Kartal bayıldı kaldı ormanın orada. Adem de geri döndü. Tabii ki Kartal'ı kim kurtardı? Koruyucu meleği Ayşe kurtardı. Ayşe ormandan Kartal'ı kurtardı. Evde pansuman yaptı ve ikili arasında çok romantik anlar yaşandı ve bu ikiliyi şipleyenlerin gözü bayram etti. Oh be dedi. İzleyenler muradına erdi. Çok kısa o anları da hemen bir hatırlayalım. Şimdi dediniz ki bu ikili arasında aşk doğuyor, oley, ama öyle değil. Ayşe oyun oynuyor aslında burada ve Kartal da saf saf inanıyor. Tabii ki bu saf saf inanmasına kim nokta koydu? Adem. Adem çok zeki bir insan olduğu için aslında Ayşe'nin Kartal'ı kullandığını söyledi.
Ve Kartal'ın telefonun izlendiğini de tahmin edip telefonu ortadan kaldırdı. Tabii bu noktaya gelmeden önce bir de ufak bir detay vermek istiyorum. Ayşe Adem'le görüştü ve e, bulduğu sahte parayı Adem'e gösterdi. İşte bu gerçek para mı, sahte para mı diye ondan yardım istedi. Tabii ki biz bu anlarda acaba Ayşe işte Adem'i yakaladı mı diye bir telaş yaptık. Adem de tabii ki çok korktu ama aslında Ayşe ondan yardım istiyormuş. İşte işte burada birazcık karışmaya başladı. Şimdi polis işin içine girdi. Çünkü biliyorsunuz Ayşe o caminin altından girilen o para bastıkları depo gibi bir yer var ya, orayı bulmuştu. Orada tabii bütün eşyalar gitti. Kim götürmüş o eşyaları da? Bulgari Bayram. Ama bir tane para buldu yerde. İşte onun da izini sürmeye başladı. Biraz işler o yüzden karışıyor. Tabii ki şu an Adem'in hiçbir yerde adı geçmiyor. Ama Bulgari Bayram ve Kartal açıkça polisin hedefinde. Bakalım nasıl kaçacaklar. Çünkü onlar için işler hiç de iyi gitmedi bu bölümde. Adem tabii ki planı kurdu kafasında. Dedi ki ben para basacağım. O sırada Bulgari Bayram'a yüklü bir alışveriş yaptıracağız ve ben onu suçüstü yakalatıp içeri attıracağım. Kartal da okey dedi. İşbirliği yaptılar. Hatta Mesut da tekrardan işin içine dahil oldu ve Adem'e yardım etmeye başladı. Ve planlarını adım adım işlediler. Oldu da bu arada. Para evet basıldı. Bulgari Bayram'ı da kandırdılar bir tekne alma hedefiyle ve o tekneyi almaya gönderdiler. Oraya da polis bastı. Adem tabii ki açtı telefonu, dedi ki işte polis geliyor dedi. Böyle böyle şeyler başına gelecek dedi. Ama bunu yaparken niye güvendi? Bulgari Bayram'ın kızına. Şimdi Adem'in bu kötücül tarafını ilk gördüğümüz aslında yerlerden biri bu oldu. Bulgari Bayram'ı kızıyla tehdit etti Adem ve bunu da boş yapmadı bu arada. Gerçekten bölümün finalinde Bulgari Bayram'ın kızını kaçırdı Adem. Bir yere kapattı ve Bulgari Bayram'ı kızıyla tehdit etti. Bu Adem için çok şok olduğumuz bir olay yani. İlk bölümdeki Adem'i hemen bir hatırlayalım. E, şöyle ufak bir masum yüzünü de belki şuraya bir koyarız. Yani bu adamın bu adama dönüşmesi gerçekten bizim için büyük bir şok oldu. Bu arada erkeklerin gerçekten çok hassas noktası aşk ve ilişkiler. Ben bunu artık net şekilde söyleyebilirim. Çünkü Adem'in bütün bunları yaparken aslında en temel motivasyonu kıskançlık. <laughs> Adem Sinan'la Canan'ı her yan yana gördüğünde, şimdi Canan biliyorsunuz, bilmeyenler için de söyleyeyim, Sinan'ın yanında çalışmaya başladı. Sinan da aslında eski sevgilisi, hatta eski nişanlısıymış galiba. E tabii ki Adem bunu gördükçe kıskanıyor, kıskançlık yükleniyor, iyicene kinleniyor, Canan onu affetmiyor. Bütün bunlar üst üste gelince ne oluyor? Adem'in kötü yüzü ortaya çıkmaya başlıyor. Yani erkeklerin gerçekten hassas noktası eşleri diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Bu bölümde Sinan'ın restoranına kumpas falan kurdu Adem. Yani hiç Ademlik işler değil. Ama Adem'in işte yeni yüzüyle tanışıyoruz. Zaten Adem ne diyor? Bu yeni bir Adem diyor. Hatta bunu öyle bir şekilde gösterdik, şok olduk. Eski arabasını yaktı. Aslında orada verilen mesaj da şuydu. O eski arabayla birlikte Adem'in eski hali de yandı, bitti, kül oldu. Adem artık kötü bir demek istemiyorum. Bunları yapmasının hep bir motivasyonu var çünkü altında. Ama Tehlikeli bir adam oldu. Hatta görüntüsü bile değişti bu bölümde ve bu bölümdeki olanlar daha bir fragman yani. Adem çok daha fena şeyler yapacak. Çok daha başka noktalara gelecek. Kalpazan bu bölümde bunun açıkça bize sinyalini verdi. Aslında bizim işte o en başından beri beklediğimiz o Adem artık dönüşsün, güçlü bir adam olsun, bizim de içimiz rahat etsin dedik ya. İşte o bölüm bu bölümdü ve bundan sonra da katlanarak, artarak devam edecek. Şimdi bölümün finaline gelelim. Dediğim gibi Adem Bulgari Bayram'ı yakalattı, kızını e, kaçırdı ve bir kumpas kurdu. Bir taraftan da Kartal Bulgari Bayram'ı yakalattığı için Ayşe ile orada bir işbirliği yaptılar çünkü. Aslında işte Bulgari Bayram'ı vereceğim, ben de rahat edeceğim diye düşünüyordu Kartal. Ama tam finalde Ayşe ile yemeğe gideceğini zannederken hop ne oldu? Eve polis geldi ve Kartal'ı alıp götürdü. Orada da bir şaşırdık. Şimdi Kartal neden tutuklandı, neden gözaltına alındı, nasıl ifşalandı gibi gibi soru işaretleri oldu kafamızda. Ama ufak da bir ipucu vereyim sizlere. Kartal şimdi polisler geldi aldı götürdü ya final sahnesinde. O olayın altından başka bir şey çıkacak. Çok şaşıracaksınız polislerle olan o muhabbete. Çok da açık vermeyeyim ama şaşıracağınız şeyler olacak. Üstü kapalı öyle söyleyeyim size. Kartal olayıyla ilgili bekleyin yani altıncı bölümde bomba gelişmeler var. Diğer tarafta Adem'in kızı kaçırmasından sonra ve Bulgari Bayram'ın sorguya alınmasından sonra bu denklem nasıl çözülecek bunu merak ediyoruz. Tabii Adem şimdi şöyle düşünüyor. Bulgari Bayram içeri girer, yıllarca çıkamaz, biz de bu beladan kurtuluruz da öyle bir şey olur mu sizce? Ben size soruyorum. Çünkü hani böyle bir karakter, Bulgari Bayram gibi bir karakter sizce hemen hapse girip de ortadan çekilir mi? Bence o konuyla ilgili de farklı şeyler olacak. Merakla bekliyoruz bakalım neler olacak. İşte Adem'in bu bölümde dönüşümünü bir tekrardan ele aldık. Neler olacağını merakla bekliyoruz. Dediğim gibi bu daha bir fragmandı. Adem'le alakalı ve gidişatla alakalı çok sürpriz şeyler bekliyor bizi Kalpazan'da. Temposu giderek yükseliyor yani. Özetle bunu söyleyebilirim. Bu bölümde bunun ilk mesajları verildi. Yani özetle ben ne diyorum? Pazartesi Kalpazan'ı kaçırmayın diyorum. Çünkü efsane bölümler sizleri bekliyor. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.